Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir önceki dersimizde yaptığımız örneklerimize bir programlı alıştırma yapmak istiyorum. Şimdi not defterine ben soruyu yazdım. Soru diyor ki x 1'den 10'a kadar değiştikçe aşağıdaki polinomun değerlerini hesaplayıp bir tablo şeklinde gösterecek Matlab programını yazın diyor. Polinomumuz da fx polinomu diyor ki 2x küp artı x kare artı x artı 4. Şimdi bu polinomun değerinin aldığı değeri gösterebilen programı yazmak için Matlab'ime geçiyorum ve edit diyerek editör arayüzünü çağırıyorum. Editör arayüzüm geldi. Şimdi x değerim ne olması gerekiyordu? 1'den 10'a kadar olması gerekiyordu. Şimdi diyorum ki benim bir x değerim olacak orada. Ben programda bunu belirteceğim sana ve bu değerim diyorum ki 1 ile 10 arasında olacak. Ve adım değeri de belirtmediğim için 1. Ve noktalı virgülü aşağı iniyorum. Ve daha sonra ne yapıyorum? Burada polinomumu belirtiyorum. Diyorum ki bir f polinomum vardı benim. Ve ondaki değerlerim benim 2, 1, 1 ve 4. Yine köşeli parantezimi kapatıyorum ve bir aşağıya iniyorum. Daha sonra bunları hesaplayabilmek için bir y vektörü oluşturuyorum. Daha sonra da polyval fonksiyonunu çağırıyorum ve diyorum ki bir f değerim var orada benim. O benim polinomum. Bunu çarpacaksın, hesaplayacaksın. Neyle? X vektörümle. Onu da burada belirtiyorum. Ve bir satıra daha iniyorum. Sonra burada benden bir tablo biçiminde bunu istediği için başlıklar, işte çizgiler falan olsun diye ne yapıyorum? Disp komutumu çağırıyorum ve disp komutumda diyorum ki polinomun değerleri. Yine tırnağımı kapatmayı unutmuyorum. Ve bu sefer bu polinomun değerleri diye yazdığım başlığın alt